Oyun oynamak isteyen bu odaya gelsin.
Ben. Ben.
Evet, oyuna hazır mısınız? Size çok güzel bir oyun düşündüm.
Evet.
Evet, ne oynuyoruz? Yerde lav var oyunu oynuyoruz. Ben yerde lav var dediğim anda kim yerden yükseğe çıkarsa bu paraları hak edecek. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi ortada şöyle dolanın bakalım. Dönün ortada. Yerde lav var. Fatma çıktı.
İlk Fatma mı çıktı?
Fatma çıktı. Al Fatma. İlk paranı aldın. Evet, geç Fatma. Yerde lav var demedim ama Hulusi. <laughs> Yerde lav var. Fatma çıktı.
Biz oturacak yer kalmadı ki.
Fatma al.
Ya.
İkinci paran.
Sen hızlı çık oğlum. Ben hiç çıkamıyorum. Oturamadım.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Dönün bakalım ortada. Yerde lav demedim ama. <laughs> Var demedim. Yerde lav var. Ahmet çıktı.
Ver, ver.
Ya.
Ahmet ilk parasını kazandın.
Ya.
<laughs>
Abi iki ama ben öndeyim.
Ben geçeceğim.
Hadi bakalım dönün ortada. Yerde. Ahmet olmaz öyle de.
Hayır.
Dön ortada Ahmet. Yerde lav var.
Ver.
<laughs> Ahmet çok hızlısın Ahmet, bakıyorum da.
Hadi anne ben çıktım.
Al bakalım ikinci paran.
Ya.
Dönün ortada çocuklar. Ahmet sen de çocuk oldun.
Ben de çocuk oğlum.
Evet, yerde lav yok. <laughs>
Hadi.
Yerde lav var.
Ver.
Ah, Hulusi, Hulusi.
Ver, ver, ver. Hulusi mi?
Hulusi geçti. Hulusi ilk paranı aldın, al bakalım. Kazandın.
Mahmut sen hiç alamadın oğlum. Sen ne kadar yavaş bir çocuk.
Evet, dönün bakalım ortada, aynı yerde durmayın. Dönün.
Ben, bak ben de onu alıyorum böyle.
Yerde lav yok. <laughs> Yerde lav var. Mahmut kazandı. Al bakalım ilk paranı.
Ne alacağım oğlum?
Evet.
Dondurma mı alacağım?
<laughs>
Evet, dondurma alacağım.
Evet, dönün bakalım ortada. Yerde. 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 Yerde lav var. Hulusi, yok Fatma. Fatma.
Ya.
Fatma kazandı. Üçüncü parası Fatma'nın. Fatma mı yeniyor ne?
Ya.
Evet, dönün ortada. Ahmet hiç kazanamıyorsun ya.
Abim de.
Ahmet nereye gidiyorsun? <laughs> Uçacak Ahmet. Kanepeye mi uçacaksın? Evet. Yerde lav var.
Ben.
Ne?
Kim çıktı?
Bak, bak, vallahi ben.
Çık.
Vallahi ben. Vallahi ben.
Val.
Vallahi ben. Ben.
Kim çıktı bilemiyorum ya ama.
Ben, ben.
Hayır anne ben çıktım.
E, tamam, babanız çıkmış.
Yok vallahi ben. Ben, ben.
Tamam, babanız çıktı.
Ya ben çıkmıştım.
Evet, dönün ortada. Dönün bakalım. Yerde lav yok. Evet, yer şimdi soğuk, serin. Güzelce dolanın şimdi. Lavlar gelecek. Yerde, yerde lav var.
Ne? Bak yine ben.
Kim çıktı?
Yok vallahi.
Bana ne
Ben ben.
<laughs>
hayır?
Yok.
Hayır.
Yok al vallahi.
Anne ben ondan ilk önce çıktım.
Hemen dolu girme. Hadi. Hadi.
Tamam Fatma, tamam.
Tamam vallahi hadi.
Oyun kızım bu.
Ha, öne, öne gel.
Anne ben hiç toplayamadım.
Daha para var.
Hadi.
Daha bir sürü var.
Toplayabilirsiniz. Yerde lav yok. <laughs> Ay Hulusi.
Ya anne.
Var demedim ama yok dedim. Gelsene Fatma. Yerde lav var. Hulusi, Hulusi, Hulusi çıktı, Hulusi.
Bre, bak yine ben. Vallahi.
Hulusi çıktı, Hulusi. Al bakalım Hulusi.
Mahmut da pek saf ya.
<laughs> Fatma geç. Ortaya geç anneciğim, dolanın ortada. Dönün, dönün, dönün. Dön Hulusi, sen de dön.
Dönüyorum.
Ahmet dön. Ahmet hazır, evet. Oynamaya her zaman hazır zaten. <laughs> Yerde lav var.
Bak gördün mü?
Yok yok.
Bak ya ben vallahi ben.
Yok. Yok sen değil.
Yok yok. Ben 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 vallahi.
Mahmut. Mahmut almıştı ama ya.
Yok hayır yok ben yok.
Anne.
Ben ben.
Tamam neyse. Daha var Fatma para.
Anne bana ver. Yok. Anne bana ver.
Tamam dur, kazanırsın.
Bana ver. Kaç tane? Kaç tane?
Var daha bak.
İki tane mi?
Hadi geçin ortaya geçin. Hadi. Yerde yerde lav lav lav.
Ya yalan söylüyor.
Yerde yerde lav var var var.
Bak bak gördün. Gördün mü?
<laughs> Al bakalım Ahmet, kazandın. İyi gidiyorsun Ahmet, bakıyorum da. Evet. Fatma küstün mü?
Babam alıyor ilk önce ben
Anneciğim bu oyun ya, ne olacak sanki?
İlk önce ben çıktıydım.
Tamam gel, kazanırsın, daha var gel.
Hayır.
Tamam küsme ya, gel.
Tamam hadi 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 prensesim.
Yerde yerde lav yok yok yok. Yerde lav var. <laughs>
Fatma Fatma.
Fatma, Fatma zaten oturuyordu, gel.
Fatma. Evet Fatma zaten oturuyor git al.
Zaten oturuyordun ama sana kıyamadım, al bakalım.
Ya anne.
Hadi bakalım ortaya geçin. Herkes ortada olsun.
Hadi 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 bayram canım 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 canım.
Dönün ortada, dönün. Yerde lav var. Kim çıktı? Hulusi çıktı. İki tane kaldı. Son iki tane paramız var. Bakalım bu oyunu kim kazanacak?
Yerde la.
Polis var.
Sen niye yakın duruyorsun kızım?
Yerde lav var.
Bak gördün, bak. Gördün mü?
Ya Mahmut hiç kazanamıyor ya.
Gördün mü? Ben ama.
Ya.
Hadi.
Tamam, son bir paramız.
Hadi son para.
Bakalım parayı kim alacak? Hadi Hulusi o zaman. Gayret. Yerde lav var. Yok Mahmut, Mahmut.
Ya.
Seni görmedim ben.
Anne.
Seni görmedim kızım, sen kenarda.
En çok, en çok kim almış paraları sayak?
Evet, getirin bakalım kim almış. Büyük ödülden bahsettik mi? Büyük ödülümüz de vardı bizim.
Hmm, onu da yapma.
Say Fatma.
Bir sürü paramız var ödül olarak. Kim bakalım kim almış? Fatma say bakalım kaç tane var?
Dört.
Dört. Üç. Mahmut az zaten. İki tane. Senin?
Bir. Benimki üç.
Üç. Ahmet kazandı zaten. Belliydi. Ahmet sen kazandın. Al bakalım paraları. <laughs>
Şimdi yeni fazla, ondan alayım.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.